Seyyid Ahmet Er-Rufai Hazretleri, Asrın Rufaileri Mukahhel Ocağı. İslam karıştırılacak bir din değildir.
Bunlar fitnedir. Bu huyları eğer yapan Müslüman kardeşlerimiz varsa bıraksınlar. Bıraksınlar çünkü biz bu adamları direkt belli bir yerin, belli bir görevlisi olarak görüyoruz. Kusura bakma, Müslüman hepsi bile görüyor. He, senin derdin ne kardeş? Senin derdin demek işte Müslümanları karıştırmak istiyor, kafaları karıştırmak istiyor. Hoca dediği adam, mesela şeyhimiz, oturdu yanına size anlatır. Size Resulullah'ı anlatır. Resulullah yaşarsın. Size ashab-ı kiramı anlatır. Ashab-ı kiramı yaşarsın. Hazreti Hüseyin'i anlatır. Vallahi billahi tallahi desem ben Kerbela'dayım. O an orada Kerbela şeyi kurulmuş, o an ben yaşıyorum. O an canlanayım. Marifet varsa böyle yapacaksın. Şeyhimizde marifet var. Hidayet var, himmet var. Allah'ın verdiği kudret. Ben bunları yaşıyorum şahsen. Sende bir şey yaşamıyorum, kusura bakma yani. Sen bana saldırdıkça ben gıcık alıyorum senden. Çünkü niye kötü etki verirsen, enerji. Herkesi kandırabilirsen ama insanın ruhunu kandıramazsan, kalbini kandıramazsan. O enerji geliyor bize çünkü. Müslümanlara geliyor. Heh, elhamdülillah. Ben şeyhimin yanına geliyorum, Allah yanıma aklıma geliyor. Şeyhimin yanına oturuyorum, edebe bürünüyorum böyle. Sende o ahval yok. Müslüman dediği önce ahvalla irşad yapacak. Sen irşad da yapmışsan, saldırı yapmışsan. O yüzden çabaları boşunadır. Kusura bakma.